Tamam.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben.
Do you have anything you want to say to the people out there?
Thank you for coming. Merhaba chat.
Merhaba.
İyice uzağa, uzağa mı gittin?
Ben hani şey yapıyorum.
Dinleme deneyiminde kötü sürprizlere yer yok. Çalma listelerini ve albümleri baştan sona dinlemek
Hiç ödemiyor artık. Hiç, hiç ödemiyor.
Arda gidiyor.
Arda neler yapıyor hoca?
Arda. Arda, Arda Güler.
Arda Vieira'yı maymun etti.
Arda vuruyor. Arda. Arda Güler. Arda Güler.
Çünkü şirketten devam etmenin herhangi bir avantajı var mı? Ben de farklı sektörde influencer hesabı kullanıyorum da. E, açıkçası bir avantajı yok. Ben influencer hesabını açmaya üşendiğim için fazla vergi veriyorum. Şimdi diyeceksin ki abi sen mal mısın? Ee, evet.
Evet malım Tuğba.
Sol üstten gelerek.
Aa. Abi ne yapıyorsun?
yedi yüz yirmi dört ama.
Evet.
Aa.
Bitirebiliriz. Ne diyorsunuz?
Hakan ward var mı?
Var. Stunladım.
Ne?
Hadi. Ah be.
Hadi öldü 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 kanka.
Ölmedi. Ölmüş.
Helal lan Kaan'ım benim be. Kardeşim benim be. Ulan var ya, söz konusu aramızdan birini sikmek olunca nasıl odaklanıyoruz oyuna var ya, helal olsun.
Naru'yu mu izleyeceğim? Senin bir tek monitör var. Naru'yu izle ya. LoL oynuyordu Naru galiba. Başka ne oynayacak ki zaten full LoL oynuyor.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Begüm, hoş geldin.
Çocuklar abartmayın.
Uy.
Bir düşman kaldı. Üç. Tertemiz.
Ananı sikeyim, ne oldu lan?
Çöpü çıkardık.
Sonunda Vinicius girdi, Dakika doksan artı bir amına koyayım.
Bir sigara yakar kardeşim.
Tebrikler. Süper, yerinde değişik.
Dinlendirelim biraz. Kanka bir sikim olmaz bu maçta ya.
Aha. Aha çok iyi pas.
A few moments later.
Hadi.
Icardi, Icardi.
yap artık oğlum.
Gol! Gol lan! Oh be! Oh elhamdülillah ya!
Tövbe estağfurullah. Gitti gitti kaçtı o. Aha. Ölmeyecek mi o adam? Ha, öldü bari.
Bağırınca hızlı koşuyor Çar, yanlış anlamayın.
Burası çarpıyor mu lan? Ananı sikeyim, harbi çarpıyormuş. Böyle bir detay koymamışlardır dedim, çarpıyormuş.
Erkekler neden az yaşar amına?
Harbi erkekler neden az yaşardı bu bak.
Ee kardeş anlat, ben dinliyorum. He öyle mi olmuş? He e hı.
Layer bir. Ayar yapmak için şu düğmeye bas diyor. Bastım. Birazcık daha sıkalım. Alttan biraz ışık giriyor
Kulaklar bir dışarıda kaldı.
gibi ama.
Hiç göstermiyorum.
Beni gör.
Oy.
Nice.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Başka görmedim. Başka görmedim.
Solda solda geçin sola.
Helal Ferhat.
Japon balığı gibi gözüktün.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Kahramanlar can verir.
Bazı insanları kırmak gerekir.
Bunu gördük.
Murat ben, tanıştığıma
Gel, seni mi kıracağım?
Merhaba Murat ben, tanıştığıma memnun oldum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Arzu. Ben
Merhabalar.
Teşekkür ederim. Çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Sen de güzel görünüyorsun.
Karı gurmesi.
Sorulara geçelim.
Obez orospu çocuğu.
Ç- Çetin zorbalığı.
Obez orospu çocuğu. Obez orospu çocuğu.
Abi manyaklar.
Obez orospu çocuğu. Banla şunu, şunu banla, şunu banla, şunu banla. Şunu banla, daha da fazla tutma. O adamı banla. İnsanlara hakaret etmesine izin veremem. Böyle bir şey olamaz, hayır. Amına kodumu vapur menüsü.
Bugün ne mesaj bugün de mesajları okuma, okuyamıyorsun. <laughs> Ve o yazdığım mesajı okuyamama.
Gerçi Naru'nun penisi Ferit'e sorsak o da söyleyebilir. Yemişliği var çünkü.
Yapma lan ya.
Vay canına.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
I want to say hi.
You wanna say hi?
Dark side.
Ya Allah sizi kahretmesin ya.
Reis yedi benden.
Onun ama bu şerif ne ya artık? Bu şerif ne kardeşim ya?
Aşağıda aşağıda.
Bir kere de gül ya.
Kapıyı kapatmadıysa sen buradan pik atacağım veya cross koydun kanka, bak ben sana diyeyim. Burada bir yerdesin o zaman. Şurada mısın acaba?
Tak.
Ya bura bu oyunun yarrağını yedik de işte kanka.
Durex firması olarak ürünlerimizi uygulamalı gösterip tanıtırsanız size sponsor olmak istiyorsunuz.
Ne?
Evet, ben de Messi. Siz de kabul ederseniz biz de iletişime geçin.
Durex.
Eyvallah, teşekkür ediyorum bu ilginizden dolayı. Yakında OnlyFans içerik üreticiliği yapacağım. Orada bir işbirliği düşünebiliriz. Yenilebilirlerden istiyorum.
Oynamamız gerekiyor bunu ama söyleyeyim. beş ve dört yani. Ha, ben öldüm. Güzel. Lee Sin'in kickine E mi attık biz? Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Domates almayın, domates almayın.
Aa.
Geç buraya onu geç.
Market arabasını herkes istediği ne varsa doldurdu ve bu alışveriş yaklaşık bin T L tuttu. Etler hariç tabii ki, onları ayrı bir yerden almıştık. Gelince havuz...
İnce.
Kadın da dönmüş demiş ki ne bekledin orospu çocuğu beş lira İskender kebap mı çıkacaktı? <laughs> Biliyor musun o fıkrayı sen? İbo'cum.
Yok lan, ben sana aklıma giriyorum, aklıma direkt bu geldi.
Kabuğunu soyar inşallah. Ya oğlum Allah'ım yarabbim ya.
Abi bu çocuklar bu kadar yayıncıyı neden izliyor oğlum, hiç düşündünüz mü? Adam yayın açıyor dokuz saat on bin kişi izliyor, yirmi bin kişi izliyor. Abi bizim önceden mahallelerde abilerimiz vardı. Biz onların anılarını dinlerdik. Onların tecrübelerinden hayatlarımıza bir şeyler katardık. Şu anki çocuklar bilgisayar başında. Kötü mü yani mesela o çocuğun Elraenn'in anılarıyla kişisel gelişimine katkı sağlaması? Varsın o kadar edebiyat bilmesin, o kadar matematik bilmesin oğlum. Çocuklar öğretmenleri böyle pür dikkat dinlemiyorlar ama o adamı dinliyorlar. Ve o adam güzel şeyler anlatıyor. Takmışlar işte bir küfür ediyor falan. Hayatın içinde küfür yok mu? Adam hayatı küfürsüz nasıl öğretebilir?
Evet, senin yaşın kaç?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Abi ben Vakkas, beni hatırladın mı?
Memitoları fırlatıyor ya. Ya kaç yaşındasın sen daha ya? Yaptığı şeye bak ya.
Abi her oyun to to six, konuşamıyorum da artık ya. Tik to amına koyayım, konuşamadım ya.
Memelerini açtı.
Ev.
Son yarışını bitirebilmeli.
Aa, ne yapıyorsun? Az önce piston kupasını kaybettin.
Tanıdığım yaşlı bir adam bana şunu söylemişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.
Ne yapıyorsun çocuk?
Boy boy boss İsmail geçecek boss. Gerizekalı.
Hayır! Orospu çocuklara! Film bitmedi sizin yüzünüzden.
Benle çıksana kanki be. Yok olmaz. Benle çıksana kanki be. Aa, hemen çıkmalıyım. Chatimden biri teklif etti. Hemen sevgili olmayız. Oh my god, nasıl sevgili
Abicim ya. <laughs> Ne kadar çok Eldorina koymuş.
oldunuz? E bugün chatime geldi sevgilim. Ee, benle çıksana dedi. Ben de dayanamadım. Çıktık yani. <laughs> Allah Allah oğlum manyak mısın ya? Çık dedi, çıktık yani. Ben ona fısıldadım yayından sonra. Sonra o da bana fısıldadı. E biz ne olduk?
üç mid, üç mid.
dört, beş hepsini.
Nice oğlum.
Burak ben backside.
Oh.
Helal lan.
Oy.
Ay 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 ay.
Burak ne diyorsun ya?
Ah!
Vız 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 Ben bir arıyım.
Koş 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 koş
Ben bir arıyım. Staminam bitti.
Sesi de gitgide azalıyor ya.
Aa!
Sesi de gitgide azalıyor ya. Kıyamam ya.
Ay gerizekalı ya.
Değil, Evi'yi atmalıydım. Bak bak dodge'lara bak.
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Senden daha iyi ama.
I never stop trying. Even when y'all think I'm not doing shit, I'm trying shit behind the scenes. I've been trying the whole time.
Arkadaşlar günün sözünü veriyorum. Günün sözü şu. Mumu da eriten bağrına bastığı iptir. Yani bundan ne anlamamız gerekiyor? Şu hayatta kimseye güvenmeyin.
Hey sen. Evet sana diyorum, şu anda abone olursan bugün bir kişiye iyilik yapmış olursun.
Kimseye güvenmeyin. Bitiyor herhalde. Elinize sağlık.